Trigonometri 3 dersinde 30, 45 ve 60 derecelik açıların trigonometrik oranlarını göreceğiz. Öncelikle 45, 45, 90 üçgeninde burada açılarımız 45 derece ve bir tane de 90 derecelik dik açımız var. 45 derecelik açılar bir birimi görüyor. 90 derecede Pisagor çevirdiğimizde Pisagor'dan kök 2 birimi görür. Buna göre sinüs 45 karşı dik kenar bölü hipotenüstü 1 bölü kök 2 olur. Tanjant 45 karşı dik kenar bölü komşu dik kenardı. 1 bölü 1'den 1 olacak. Kosinüs 45 komşu dik kenar 1 bölü hipotenüs kök 2. Yine kotanjant 45'te de komşu dik kenarım 1, karşı dik kenarım da 1, 1 bölü 1'den 1 olur. Sin 45 ve kosinüs 45 için şunu söyleyebilirim. Bazen paydada köklü ifade bırakılmaz. Bunun için kök 2 ile eşlenliğiyle genişletilir ve sin 45 aynı zamanda kök 2 bölü 2'ye eşittir. Kosinüs 45 de kök 2 bölü 2'dir. Diğer bir üçgenimiz 30, 60 ve 90 üçgeni. 30 derecelik açımız bir birimi görüyor. 60 derecelik açımızda kök 3 birimi görüyor ve buradan Pisagor çevirdiğimizde 90 derecede 2 birimi görür. Yukarıdaki üçgen yardımıyla sin 30, 30 derecenin karşısındaki dik kenar 1, hipotenüs 2, 1 bölü 2 olur. Kosinüs 30, 30 derecenin komşusundaki dik kenar kök 3 ve hipotenüs 2. Tanjant 30, karşı dik kenar 1, komşu dik kenar kök 3. Kotanjant 30 ise komşu dik kenar kök 3, karşı dik kenar 1. Sin 60, 60 derecenin karşısındaki dik kenar kök 3, hipotenüs 2. Kosinüs 60, komşu dik kenar 1, hipotenüs 2 olduğu için 1 bölü 2. Tanjant 60, 60'ın karşısındaki dik kenar kök 3, komşudaki dik kenar 1, tanjant 60'da kök 3 bölü 1'den kök 3 olur. Kotanjant 60, 60 derecenin komşu dik kenarı 1 bölü karşı dik kenarı da kök 3, kotanjant 60'da 1 bölü kök 3 olur. Kos 30 bölü kök 3 ifadesinin sonucu kaçtır? Öncelikle burada sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant fonksiyonlarının değerlerini ezberlemeye gerek yok. Bunun için bir tane istenilen açılarda dik üçgen oluşturursunuz. Bir dik üçgen çizdim. Buradaki açım 30 derece, buradaki açım da 60 derece olsun. 30 1'i görecek, 60 kök 3'ü ve 90 da 2'yi görür. Bu şekilde yazıyorum. 30 ve 60'ın trigonometrik fonksiyon değerlerini ezberlememe gerek yok. Hemen sorunun kenarında küçük bir üçgen çizerek tüm değerleri çok rahatlıkla yazabilirim. Şimdi küçük üçgenime göre kosinüs 30'u yazacak olursam kosinüs 30 komşu dik kenar, komşusundaki dik kenara bakıyorum. Kök 3. Kök 3 bölü Hipotenüs de 2. Artık kosinüs 30'un değerini buldum. Kosinüs 30'un değerini yazdım. Kök 3'ün paydasında 1 var. Yukarı çıkarken takla atacak. Buna göre kök 3 bölü 2 çarpı 1 bölü kök 3. Buradan kök 3'ler sadeleşir. 1 bölü 2 olur. Ve doğru cevap D seçeneğidir. Tan 60 çarpı kot 30 çarpımının sonucu kaçtır? Yine bir tane 30 60 90 dik üçgeni çiziyorum. Üçgenimi oluşturdum. Açılarım burası 90 derece, burası 30 ve burası da 60 olsun. 31'i görürken 60 kök 3'ü görecek ve 90'da 2'yi görecek. Tan 60 çarpı kot 30 eşittir diyorum. Tanjant 60, 60 dereceden baktığımda tanjant karşı dik kenar, karşısındaki dik kenar kök 3 bölü komşusundaki dik kenar 1 çarpı kotanjant 30. Kotanjant 30'da yeşille yazalım. 30 derecelik açıya geliyorum. Komşusundaki dik kenar kök 3 bölü karşısındaki dik kenar yine 30 derecenin karşısındaki dik kenarda 1. Buna göre eşittir diyorum. Kök 3 çarpı kök 3'ten 3 olur. 1 çarpı 1'den 1, cevap da 3 bölü 1'den 3 olacak. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Yine aynı küçük üçgenimizden şimdi sin 60 bölü kos 60'ı bulalım. Sinüs 60, 60 derecelik açıya geldiğimde sinüs karşı dik kenardı. Karşı dik kenarım kök 3 bölü hipotenüs 2. Kosinüs 60, 60 derecenin komşusundaki dik kenar 1 bölü hipotenüs 2 ve devam ediyorum. Paydadaki kesir yukarı çıkarken takla atacak. Buna göre kök 3 bölü 2 çarpı 2 bölü 1. Burada da ikiler sadeleşecek. Kök 3 bölü 1'den cevap kök 3 olur. Doğru cevap E seçeneğidir. Tan 45 eksi cos 45 bölü kot 45 artı sin 45 ifadesinin sonucu kaçtır? Yine dediğim gibi bu açıların trigonometrik değerlerini ezberlememe hiç gerek yok. Hemen bir tane 45, 45, 90 üçgeni çiziyorum. Çizdiğimde burası 90 derece, burası 45, bu açımda 45, 45'ler 1'i görüyordu ve hipotenüs de kök 2 idi. Şimdi tanjant 45 yazalım. Tanjant 45 eşittir 45 derecenin karşısındaki dik kenar 1, komşusundaki dik kenar 1 olduğu için tanjant 45 1'dir. Kosinüs 45'e bakalım. Kosinüs 45, 45 derecenin komşusundaki dik kenar 1, hipotenüs kök 2. Şimdi de kotanjant 45'i yazalım. Kotanjant 45 derecenin komşusundaki dik kenar 1, karşısındaki dik kenar da 1 olduğu için bu da 1'dir. Sin 45, 45 derecenin karşısındaki dik kenar 1 ve bölü hipotenüs de kök 2. Şimdi bakıyorum. Tan 45 eksi cos 45, o zaman 1 eksi 1 bölü kök 2 bölü Paydada da kot 45, kot 45 1 artı sin 45 1 bölü kök 2. Artık buradaki işlemler köklü sayılarla ilgili işlemler. Paydayı kökten kurtarmak için bu sayının eşlenliğiyle çarpıyorum. Eşittir diyorum. Paydaki sayımla genişlettiğim sayı aynı olduğu için buradan 1 eksi 1 bölü kök 2'nin karesi olacak. Bölü paydada ise burası a kare eksi b kare 2 kare farkı olur. A kare eksi b kare açılımından birincinin karesi 1'in karesi 1 eksi ikinci ifadenin karesi 1 bölü kök 2'nin karesi de 1 bölü 2'dir. Artık gerisi rasyonel sayılarda işlemler. Payın parantez karesini alırsam 1'in karesi 1 artı ikincinin karesini yazıyorum. İkincinin karesi de 1 bölü 2 olur. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı, o da 2 bölü kök 2 olur. Ve yine paydamızda da 2 çarpı 1'den 2 eksi 1, 1 bölü 2 olacak. İşlemlere devam ediyorum. Öncelikle buradaki toplama işlemini yaparsam 2 çarpı 1 2 artı 1'den 3 bölü 2. Burada da paydayı kökten kurtarır. Kök 2 ile çarparsam eksi 2 kök 2 bölü 2 olur. Bölü paydamızda da 1 bölü 2 var. Yine eşittir diyorum. Burayı tek ortak paydada yazarsam 3 eksi 2 kök 2 bölü 2. Paydadaki ifadeyi de yukarı çıkarıyorum. Çarpı 2 bölü 1 olacak. Buradan ikiler sadeleşir. Eşittir. İşlem sonucum 3 eksi 2 kök 2 olur. Ve doğru cevap A seçeneğidir. Birbirini 90 dereceye tamamlayan iki açıya tümler açılar denir. Tümler açıların en büyük özellikleri birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne, aynı şekilde birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşittir. Alfa artı beta 90 derece, yani birbirini 90'a tamamlayan tümler açılardır. Sinüs alfa A bölü C ise kosinüs beta da A bölü C'dir ve sinüs alfa kosinüs beta'ya eşittir diyoruz. Yine aynı şekilde tanjant alfa A bölü B ise kotanjant beta da A bölü B olur ve tanjant alfa kotanjant beta'ya eşittir. Çünkü alfa artı beta 90 derecedir. Bunlar birbirinin tümler açılarıdır. Tanjant 10 eşittir A, kotanjant 80, 5A eksi 8 olduğuna göre A kaçtır? Burada öncelikle tanjant 10 derecesinin kotanjant cinsinden eşitini yazarsam kotanjant 90 eksi 10 olur. Yani tanjant 10 derece eşittir kotanjant 80 dereceye. Ve soruda tanjant 10 A olarak verilmiş ve kotanjant 80 de soruda 5A eksi 8 olarak verilmiş. Demek ki A eşittir 5A eksi 8 yazabilirim. Burada eksi 8'i sol tarafa gönderdim. 8 eşittir diyorum. A'yı sağ tarafa çektim. 5A eksi A'dan 4A eşittir 8, A eşittir 2 olur. Doğru cevap B seçeneğidir. Tanjant 43 çarpı sinüs 56 bölü kosinüs 34 çarpı kotanjant 47 ifadesinin sonucu kaçtır? İfadenin pay kısmından işlemlere başlıyorum. Tanjant 43 derece eşittir diyorum. 43 derecenin tümler açısı 47 derecedir. O zaman tanjant 43 kotanjant 47'ye eşittir. Sinüs 56, 56 derecenin tümleri 34 derecedir ve fonksiyonu da kosinüs olur. Sorumu dikkatli incelediğimde tan 43 ile kot 47 çarpım durumunda ve bölüm halinde olduğu için sadeleşir. Yine sinüs 56 ile kosinüs 34 birbirinin tümler açılarıdır. Bunlar da sadeleşir, birbirine eşittir. 1 bölü 1'den 1 olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Sinüs alfa eşittir kosinüs 33, tanjant alfa artı 10 eşittir kotanjant beta eksi 20 olduğuna göre alfa artı beta toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sinüs alfa eşit olacak kosinüs 90 eksi alfaya. Eşitliğe baktığımda o zaman kosinüs 33 derecenin tümleri sinüs alfa olacak. 33 derecenin tümleri de 57 derecedir ve alfamız 57 derece olur. Daha sonra tanjant alfa artı 10 yerine 57 artı 10 eşittir kotanjant beta eksi 20 yazıyorum. Buradan tanjant 67 eşit olacak kotanjant beta eksi 20'ye. Biz yine biliyoruz ki tanjant 67'nin tümleri kotanjant 23'tür. Demek ki beta eksi 20 eşittir 23 derece olacak. Eksi 20'yi eşitliğin diğer tarafına gönderiyorum. Buna göre beta 43 derece olur. Soruda bizden alfa artı beta değeri isteniyor. Alfamız 57 artı betamız 43, topladığımızda 100 yapacak ve doğru cevap E seçeneğidir. ABC kare, DAC açısı alfa, BDC açısı beta olduğuna göre tanjant alfa bölü kotanjant beta artı kosinüs alfa bölü sinüs beta işleminin sonucu kaçtır? Öncelikle bu bir kare olduğuna göre karede her köşe 90 derecedir ve karede köşegenler açıortaydır. Yani 45 ve 45 derecelik iki açıya bölerler. Buna göre beta 45 derecedir. Yine alfa da 45 derecedir. Aslında soru bize tanjant 45 bölü kotanjant 45 artı kosinüs 45 bölü sinüs 45 kaçtır diyor.
Biz biliyoruz ki tanjant 45'in tümler açısı kotanjant 45'tir ve bunlar birbirine eşittir. Yine aynı şekilde kosinüs 45 derecenin tümler açısı sinüs 45'e eşittir. Tan 45 kot 45'e eşit olduğundan bu oran 1'dir. Yine kosinüs 45 sin 45'e eşit olduğu için bunların birbirine oranı da 1'dir. 1 artı 1'den sorunun cevabı da 2 olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.